Alkışlarla Tansu değil mi? Tansu'yu buraya alayım. Gel abicim gel. Gel Allah. Tansu. Tansu her hareketini olay be abi. Sesi, sadece sese çıkma değil buraya da çıkamıyorsun yani. Öyle. Tansu gel. Şöyle otur. Yan yana oturun abi. Evet.
Geçmiş olsun öncelikle.
<laughs> Tansucuğum bir tanıyalım seni.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Tansu Taşkın ben. Kriterlerimi mi sayayım Beyaz Bey?
Yok. O program değil abi. Ne iş yapıyorsun? Nelerle uğraşıyorsun?
Asıl turizm ve otel işletmeciliği mezunuyum ama an itibariyle güvenlik sektöründeyim.
Güvenlik sektöründesin.
Evet.
Harika. O gün programda o parçaya yani dike çıkma işi daha önce denemiş miydin? Çıkmış mıydın? Orada mı olmadı?
Hiç prova yapamadık hanımefendiyle.
Evet.
Onun da tabii biraz şeyi vardı. Bir de benim mikrofonun sesi sanki biraz kısıktı hanımefendinin mikrofonuna göre. O yüzden ben biraz zorlandım. Sesim ona yetişsin derken.
Yetişsin derken sesin ta buralara kadar yetişti gerçekten.
Yetişsin derken evet.
Ne hissettin? Yani girdin çıkma şeyine, çıkamadığını anladın, gidiyorsun. Yani yola düzüldün artık, gidiyorsun yani. O sırada nasıl bir duygu geldi içine? Ulan çıktık bir yola, hadi hayırlısı. Buradan şimdi dönüş de olmaz. Yürü kardeşim buradan gidebildiğin yere kadar. Ne hissin neydi o anki hissin?
Vallahi ben de şok oldum o an, o ses çıkınca. Çok güveniyordum kendime. O yüzden zaten en yüksek notadan girmek istedim şarkıya.
Peki sen niye kendi tonunu belirlemedin? O bayan sesi, sen erkek sesin. Bir soprano bir bayanla ben aynı tonda okuyamam.
Abi hanımefendiye zaten şey yaptığı için yani. Ona söylüyor zaten, onun içinde bir de...
Ama abi mümkünatı yok o tona çıkmanın, yani imkanı yok. Orada bir durdursaydın, kendi tonunu isteseydin.
Ama o inandı o sırada ona çıkacağına. Yani çünkü o zaten şurada biten bir meseledir yani.
Ama eğer zaten çıkabilseydi olacakları düşünemiyorum.
Gerçekten de çıksaydı...
Ama çıksaydı burada olmazdı şu anda. Şu anda bizimle bir arada olamazdı.
Evet, onun da etkisi var tabii.
Evet, çıkamadın ve buradasın. Öyle mi? Burada böyle mi? Yani konu bu mu? Ben bugün bir kere daha... Gerçi aslında sana bir şey söyleyeyim. Herkes çıkacak diye de bir şey yok yani. Hani senin de başka bir özelliğin vardır. Oradan belki.
Yo, muhakkak yani yıllarca solistlik yapan kişiler bile zaman zaman canlı performans esnasında bu tip aksilikler yaşayabiliyorlar.
Evet, senin hiç başına geldi mi Serkan? Çıkamadığın oldu mu öyle dik bir yerlere?
Abi hani hasta olursun, yarım ton bir ton olur da bu biraz bayağı bir ton hataları bizde de oluyor mesela. <clears throat> Do yapacağımız yere işte re yapıyoruz, re işte la yapacağımız yere si yapabiliyoruz ama
Abi senin arkada iki tane acayip güzel vokalistin var. Acayip güzel sesleri var kızların. Sen çıkamadığın zaman onlar yürür arkadan gelir. Benim sana tavsiyem sen vokalistle gez. Baktın çıkamıyorsun, arkadan yüklensinler yani öyle. Ben bugün sana herkesin önünde bir şans daha vermek istiyorum. Gerçekten. Gerçekten.
Bak o kadar hiç sıkılma, hiç şey yapma. Ben geçen hafta seni alkışlattım da burada. İzlediysen biliyorsun.
Teşekkür ederim, evet.
Ama yine kravat var abi boynunda.
Onu ben sökeyim o zaman.
Abi zaten o sıkıyor, ondan çıkarım ha.
Doğru. Hem de aynı kravat
Gevşet abicim.
Belki de
zaten.
Gevşet, gevşet. Gömleği mömleği de çıkart. Atletle matletle burada takılıyor rahat rahat. Bak ooo bayağı.
Şimdi düşünüyorum da giderken beni de almış. İstemeye istemeye belki de inatla ayrıl. Hayıflanmam, üzülme, zor olan seni düşünmem. Belki de çektiğim bu sancı senin yüzünden. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdam. Mesele ne
ne benim sana darılmam, ne aramam.
Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki.
Gel gel gel. Gel gel, harikasın. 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 Böylece bir daha hiç çıkamayacağını da hep beraber anlamış olduk arkadaşlar. Özgüvenine hayranım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Bir alkış daha alalım ona kocaman.
Ben teşekkür ederim.